İçeride. Bihter! Ya delirtme beni, aç! Aç! Çabuk aç şu kapıyı, çabuk. Ya uyuyacağım dedi, rahatsız edilmemek için kapıları kilitledi ama içeriden almam gereken bir şeyler var. Hadi tamam, gidebilirsin. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Kendini odaya kilitlemekten oluyor. Ödümü patlattın.
Kendime bir zarar vereceğimden mi korktun?
Neler oldu bilmiyorum ki. Öyle içeriye kapanınca birden. Sesin de çıkmıyor hiç. Yüreğim ağzıma geldi.
Korkma, kendime bir şey yapacak değilim. Hem de Behlül için.
Onunla mı konuştun?
Gayet iyiyim ben. Yürür giderim kendi yoluma.
Ah, gerçek duygunun bu olduğunu bilsem öyle mutlu olacağım ki.
Bihter Ziyagil'im ben. Firdevs Yöreoğlu'nun kızıyım. Kimse ayaklarının altına alamaz beni. Kimse canımı acıtamaz.
Canım, birazdan çıkmam lazım. Ama endişelendiriyorsun beni. Seni böyle bırakmak istemiyorum. Hadi sen de gel benimle.
Gayet iyiyim ben. Teselliye ihtiyacım yok benim. Şimdi dinleneceğim. Güzelleşeceğim yarın için. Üvey kızım evleniyor. Kocamın yanındaki yerimi alacağım yarın. <laughs> Çok güzel olacağım. <laughs> Yüzümde en sahici gülümsemeyle onların mutluluğunu alkışlayacağım.
Yavrum. Yapma. Yapma ne olur. Yapma.
Anne nasıl dayanacağım?
Kendin söyledin. Sen güçlüsün Bihter. Herkesten daha güçlüsün. Herkes için en iyisi bu, sen de biliyorsun aslında. Bak geçecek. Toparlanacaksın. Biliyorum zor. Hazmedemiyorsun yapılanları. Ama senin hatandı, kabul et. Gerçekle karşılaştın işte sonunda. Ağlayacağına ucuz kurtulduğun için sevin. Bütün imkanlarını elinin tersiyle silip atmaya hazırlanıyordun. Bir hiç uğruna hayatını mahvedecektin. Kurtuldun Bihter. Şimdi ağır geliyor belki, taşıyamıyorsun ama güçlü olan sensin bebeğim. Onlar zaman içinde dağılıp savrulsalar bile sen sağlam basacaksın yere. Onlar yıkılsa bile sen hep ayakta kalacaksın. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.